Canlar merhaba, hepiniz VIP Fizik YouTube kanalına hoş geldiniz. Şimdi gazların basıncı ile ilgili sizlere vermiş olduğum sıra sende sorularının cevaplarını öğreneceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Açık hava basıncının P0 olduğu bir ortamda X ve Y gazlarının birleşik kap içindeki civa ile sıkıştırıldığı söyleniyor. Basınçlar arasındaki sıralama bize sorulmuş. Şimdi aynı sıvının aynı hizasında basınçlar eşit olur mantığını şu hizadan çekerek kurabiliriz. Çünkü buradan buraya ve buradan da buraya aynı sıvı bir bağlantı sağlamış durumunda. O yüzden şuradaki basınç şuradaki basınca, o da buradaki basınca eşittir. Burası kapalı bir kap ve X gazı olduğu için buranın basıncına X diyorum. Buradaki gazın basıncı da aynı şekilde Y'dir. Şimdi şu noktanın basıncı sadece X olduğu için Px yazıyorum. Eşittir. Şu noktanın üzerinde H kadarlık bir civa var. Yani H artı buradan bir de arkadaşlar P0 bastırıyor. Çünkü bura açık. Dolayısıyla P0 diyorum. Aynı basınç eşittir. Şimdi burası buraya eşitti. Burası da buraya eşit. Burada da H kadarlık bir civa var. H artı. Üzerinde Y gazının basıncı var. Yani PY. Arkadaşlar gördüğünüz gibi H artı P0, H artı PY. Yani H'ları sadeleştirirseniz P0'ın PY'ye eşit olduğunu göreceksiniz. Px ise P0'dan ve PY'den H kadar büyük olduğu için Px'i en üst sıraya yazıyoruz canlar. Şimdi geldik bu soruya. Büyük bir poşeti elimize daraltıp üfleyerek şişirmek çok fazla zamanımızı alırken poşetin ağzı açıkken biraz uzak mesafeden üflediğimizde bir anda poşet hava ile dolar. Gerçekten bu deneyi siz de yapabilirsiniz. Yani bir poşeti ağzınıza dayayıp üflediğinizde poşet sadece sizin havanızla şişeceği için yani oldukça fazla zaman alır. Mesela bir çöp poşeti düşünelim. Yani çöp poşetleri konuşamıyorum, niye bilmiyorum. Çöp poşetleri bayağı büyük biliyorsunuz. Yani bunu hava ile şişirmeniz arkadaşlar belki 5-6 dakikanız, belki 10 dakikanızı bile alır yani. Kocaman poşet. Şimdi ama siz bu poşeti azıcık şöyle ağzını şöyle birazcık açıp şöyle şu pozisyondayken poşet şuraya doğru şöyle bir üflediğinizde arkadaşlar poşetin bir anda dolduğunu görürsünüz. Çünkü siz buraya doğru üflediğinizde buradaki basıncın biz ne yapmış oluyoruz? Havayı hareketlendirdiğimiz için şu bölgedeki basıncı düşürmüş oluyoruz. Hani hava hareketleniyor ya, hava hızlanıyor. Hava hızlanınca bu bölgedeki P0 düşmüş oluyor.
Şuradaki P0 güçlü oluyor ve poşetin ağız kısmındaki P0 düştüğü için dolayısıyla ağız kısmında basınç düşük, buradaki basınç yüksek oluyor. Hani dışarısı ve buradaki yüksek basınçtan yüksek basınç, burası düşük basınç oluyor. Yüksek basınçtan düşük basınca doğru hava bir anda akıyor ve arkadaşlar bu kocaman poşet bir anda dolar. Yani bu olay siz de deneyebilirsiniz. Bunun gerçekleşmesi hangileriyle ilgilidir diyor. Akışkanlar yüksek basınçtan düşük basınca doğru hareket eder. Kesinlikle. Akışkanların hızının arttığı yerde basıncı düşer. Zaten bu Bernoulli ilkesi. Neden burası düşük basınç oldu? Çünkü biz buradaki havayı hızlandırdık. Akışkanlar hızlandı. Hızlanınca basınçları düştü. Basıncı düşük olunca yüksek basınçtan düşük basınca doğru hava hareketi gerçekleşti. Pascal prensibi sıvıların basıncı iletmesiyle ilgilidir. Bununla bir ilgisi, bir alakası yoktur. Şimdi geldik bu soruya. Önce sen çöz. Zaten bu sorular size ödev zaten. Düşey kesiti verilen kaplarda D2D ve 3D özkütleli sıvılar var. 2H'a kadar doldurulmuş. Diyor ki vanalar açılırsa fışkırma hızlarını sıralayınız. Şimdi burada bazı öğrencilerimiz tamamen basınç mantığından çözmeye çalışıyor. Mesela diyor ki buradaki sıvının basıncı 2HDG'dir. Buradaki sıvının basıncı da bura H olduğu için 2HDG'dir. Buradaki sıvının basıncı ise 3HDG'dir. O zaman burası hızlı, diğerleri yavaş. Yani V3 büyük, V1 ve V2 birbirine eşit diyen binlerce öğrencim vardır. Ama arkadaşlar bu doğru değil. Konu anlatımında bunun doğru olmadığını anlatmıştım. Aslında ispat da etmiştim. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. Mesela 2D ve 3D özkütleli sıvıları kıyaslayalım. İkisi de aynı yükseklik var değil mi? Şuraların yükseklikleri aynı. Mesela birisi 3D'lik bir sıvıyı buradan fışkırtmaya çalışıyor. Birisi 2D'lik bir sıvıyı fışkırtmaya çalışıyor. 3D'lik sıvının basıncı fazladır, eyvallah. Ama fışkırttığı sıvı da ağırdır. Çünkü 3D yoğunluklu sıvı daha ağırdır. 2D yoğunluklu sıvı daha az basıncı vardır. Ama fışkırttığı sıvı da daha hafiftir. Dolayısıyla o onu dengeliyor arkadaşlar. Yani bu sıvının yoğunluğunun kesinlikle bir etkisi yok. Bu sıvının çıkış hızı sadece ve sadece kabın üst kısmına olan uzaklıkla ilgilidir. Yani bunun uzaklığı bunun uzaklığına eşit olduğu için, bunun uzaklığı ise en fazla olduğu için en hızlı bu çıkar. Yani V1 büyüktür, V2 eşittir V3 diyeceğiz canlar.
Umarım bundan sonra böyle soruyla karşılaştığınızda hata yapmazsınız. Yani bunu atışlar bilgisi olanlar şöyle düşünebilir. Şuradan bırakılan cismin, şuradan bırakılan cismin ve buradan bırakılan cismin hızları. Mesela bu cismin buradaki hızı bu cismin buradaki hızına eşittir. Çünkü aynı yükseklikten bırakılan cisimlerdir. Bu ise daha alt noktaya gelene kadar daha çok hızlanır ve V1 en büyüktür. Böyle de aklınızda kalabilir. Şimdi geldik son sorumuza. Düşey kesitli şekildeki olan musluk kabın içinde bir miktar sıvı ile bir miktar gaz konulmuş. Şimdi bakın burada bir gaz var. Tamamen sürpriz. Dışarıda da P0 var. Burada da P gaz var. Hangisinin büyük olduğunu bilmiyoruz. Yani arkadaşlar eğer buradaki vanayı açtığınızda içeriye biliyorsunuz böyle P0 girebiliyor. Vanadan giriyor. Eğer bu P0 arkadaşlar buradaki sıvının H'ı yani HDG'si ve buradaki gazın basıncının toplamına eşitse, yani şu anda P0 eşittir HDG artı P gaz ise sıvı akışı bile olmaz. Yani bu basınç bu basınca eşitse sıvı akışı bile olmaz. Yani böyle de dengede kalabilir. İlginç ama böyle. Şimdi eğer HDG ve P gazın toplamı P0'dan daha büyükse o zaman sıvı akmaya başlıyor. Yani P0'ı yeniyor. Ve sıvı akıyor. Örnek veriyorum size. Şu hizaya kadar diyelim aktı. Şu hizaya kadar aktığında hani artık biliyorsunuz H azalıyor bayağı bir. H azaldı, azaldı. Gaz da daha büyük bir alana yayılınca basıncı küçülüyor. Eğer bu pozisyondayken P0 ve buradaki işte HDG ve P gazın toplamı birbirine eşitse böyle dengede kalır. Yani sıvı seviyesi musluk seviyesinden yukarıdayken dengede kalma şansı var yani. Yeter ki dış basınç içerideki HDG'nin ve P gazın toplamına eşit olsun. Yani şu eşitliği sağladığın anda denge kalır. Sıvı seviyesi musluk seviyesinde dengede kalabilir diyor. Şimdi arkadaşlar aynı mantık, yani bir farkı yok. Musluk seviyesinde farz ediyorum şu seviyede iken buradaki basınç P0. Eğer buradaki gazın da artık basıncı P0 olmuşsa, yani P gaz sonuçta azalıyor, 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 azalıyor ve P gaz P0'a eşit olmuş olabilir. Hani azala azala eşit olmuş olabilir. Eğer bu P gaz ve bu P0 birbirine denkse buradaki sıvı olduğu hizada kalacaktır. Yani böyle bir şey de mümkündür.
Üçüncü yargıda ise musluktan çıkan suyun hızı zamanla azalır. Çünkü üzerindeki sıvı giderek azalınca basınç azalıyor giderek. Basınç azalınca da buradaki fışkırma hızı giderek düşer. Yani önceden P gaz ve HDG P0'dan çok büyük. O yüzden çıkış bayağı güçlü oluyor. Zamanla H azalıyor. P gaz da azalıyor daha geniş alana girdiği için. İkisi azalınca P0'dan birazcık büyük oluyorlar. Yani giderek etkisi azalıyor. P0'dan biraz büyük olunca da fazla fışkırmaz. Yani buradaki basınç ne kadar böyle etkili olursa buradaki çıkış o kadar fazla olacak. O yüzden zamanla basınç azaldığı için kap içindeki suyun akış hızı da zamanla azalır. Dolayısıyla 1, 2, 3 olarak düşünebiliriz. Ya da hiç onu düşünmesen bile şöyle düşünebilirsin. Sonuçta sıvı seviyesinin şuraya geldiğini düşünelim. Sıvı buradan bırakıldığında mı burada daha hızlı olur? Sıvı şurada bırakıldığında mı burada daha hızlı olur? Tabii ki ilk durumda daha hızlı. İkinci durumda daha yavaş. Yani sıvının çıkış hızı giderek azalır canlar. Bu soruyla birlikte bu videonun da sonuna geldim. Canlar, videoları beğenerek kanala da abone olursanız mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.